Evet, evet. Tamam. Tamam Bay Gupta. Pooja hakkında bir haber alır almaz beni bilgilendirin, olur mu? Peki, teşekkür ederim. Naren, hiç endişe etme. Pooja'yı bulacağız. O çocuk değil ki oğlum. Sorumluluk sahibi. Pooja aptalca bir şey yapmaz.
Evet Naren. Sonuçta Pooja seni çok seviyor. Bu yüzden de tüm hatalarını affedecektir. Hı?
Hayır anne. Pooja'nın yerinde olsam asla affetmezdim. Bu sefer onu çok küçük düşürdün.
Biliyorum, haksızlık ettim. Ve bunu düzeltmek istiyorum. Eve dönmesini istiyorum.
Peki, işte geldim.
Pooja? Sen iyi misin kızım? Neden haber vermeden gittin? Her yerde seni aradık. Ne kadar endişelendik biliyor musun? Naren, sürekli Pooja'nın eve dönmesini istedin. İşte şu an karşında duruyor ama sen susuyorsun. Git onunla konuş. Hadi Naren.
तुम मेरे हो इस पल मेरे हो, कल शायद ये आलम न रहे। कुछ ऐसा हो तुम तुम ना रहो, कुछ ऐसा हो हम हम ना रहे। ये रास्ते अलग हो जाए, चलते चलते हम खो जाए। मैं फिर भी तुमको चाहूंगा, मैं फिर भी तुमको चाहूंगा, इस चाहत में मर जाऊंगा, मैं फिर भी तुमको चाहूंगा।
Sevgine layık değilim Pooja. Sen beni hep sevdin. Ama ben nefret ettim. Beni gerçekten sevdin. Bense seni hor görüp durdum. Ama gerçek şu ki ben sadece seni sevdim Pooja. Nefretimin hiçbir anlamı yoktu. Sadece aşkını test etmek istedim. Haklıydın. Sana olan aşkımı test ettim. Başaramadım. Sefil bir haldeyim. Lütfen bana bir fırsat, aşkımıza bir şans daha ver. Biliyorum Pooja. Beni affetmen kolay olmayacak. Ama tüm hayatımı bunu telafi etmek için harcayacağım. Yeter ki bana bir şans daha ver. Benimle bir kez daha evlen. Evlen benimle. Baba, Pooja ile evlenmek istiyorum.
Tamam.
Hemen hemen yarın baba. <laughs> Rızasını istiyorum.
Tabii ki.
Ben gidip Supriye yengeyi buraya çağırayım. Belki iyi haberleri duyunca hafızasını geri kazanabilir.
Evet.
Hemen dönerim.
Ben de Bay Gupta'yı arayacağım. O da çok sevinecek.
Kardeşim, bu herkes için çok hoş bir sürpriz oldu.
Bir dakika. Naren kardeşim.
Seni çok sevdiğimi söylerdim. Seni özlemediğim bir an bile geçmiyor, biliyor musun? Bay Kapoor, aile kuracağımız günü sabırsızlıkla bekliyorum. İki küçük çocuğumuz da olacak. İsimlerini ne koyalım sence?
İsimlerine bile karar verdim. Agam ve Naişa.
Harika isimler bulmuşsun.
Bugün bu ses kaydına denk geldim. Ve bir alayım dedim.
Bu sefer hiçbir ses kaydı ya da kanıt yanıldığını gösteremez Pooja. Bana aşkını kanıtlamana gerek yok.
Bana kızgın olduğunu biliyorum. Neden susuyorsun? Lütfen konuş benimle. Beni azarla. Bir şey söyle. Pooja...
Bay Vyas, gerçekten çok safsınız. Az önce dinlediğiniz kayıt gerçekti. Bay Kapoor'la o konuşmayı yaptığımız tamamen doğru. Dün gece oldu.
Pooja, senin neyin var? Sen neler diyorsun? Niye böyle söylüyorsun? Pooja, kimseden korkmana gerek yok kızım. Göreceğiz. Naren'le aranı kim açmaya çalışıyormuş göreceğiz.
Efendim, kimsenin bana karşı bir komplo kurduğu yok. Bu ses kaydını hepinizin bizzat duymasını istedim.
Peki ama neden?
Böylece acı çektiğinizi görebilecektim Bay Vyas. Gerçek şu ki Bay Vyas, kaybetmeyi hiç sevmem. Kocamın işini daha da büyütebilmek için bir yıl sonra Rishikesh'e döndüğümde Bay Kapoor ve benim sizinle anlaşmayı birkaç güne sonlandıracağımızı düşünmüştüm. Ama gösterdiğiniz davranışlar beni şok etti. Başlangıçta sadece bir oyundu ve ne zaman ciddileştiğini anlayamadım. Sizi yenmek için kendinize güvenmenizi sağlamıştım. Nişanı ilan ettiğinizde zaferimin kesin olduğunu düşündüm. Nişanı iptal etmenizi hiç beklemiyordum. Ustaca bir hamleydi bu. Dakikalar içinde beni bütün Rishikesh'in önünde küçük düşürmeyi başardınız. Ve bu benim egomu çok incitti. Bu yüzden yolumdan biraz şaştım. Ve yaptığınız tüm testlerle yüzleşip sizi yalanıma inandırabildim. Böylece sizi yenebilecektim. Ve istediğim gibi küçük düşürebilecektim. Son darbemi beğendiniz mi? Bay Vyas.
Sizinle tekrar evleneceğimi size ne düşündürdü söyler misiniz? Sahip olduğunuz her şeyi ipotek ettirseniz bile kişisel harcamalarımı karşılayamazsınız. Her neyse. Artık gitme vaktim geldi. Gitmeden önce size vermek istediğim bir şey var ama. İşte burada. Boşanma belgeleri. Ve bu aramızdaki skoru belirleyen son şey. Her neyse. Artık gideyim. Güven bana. Son birkaç günde her ne olduysa asla unutmayacağım.
<laughs> Mayank. Bayan Kapoor'a zarar verebilecek her şeyi ortadan kaldırsan iyi olur. Yoksa kimse onu benden kurtaramayacak.
Karı ve koca birlikte, baksanıza. Bir kadını kocasının önünde küçük düşürmek çok güzelmiş.
Orada dur. Sakın haddini aşma.
Bay Kapoor, Naren'in öfkesini boşaltmasına izin verin. Lütfen.
Kelimelerle aran bayağı iyi. Oh, nasıl unutabilirim ki? İnsanlar boş yere size deli gibi aşık olmaz. Siz kadınlar. Aldatma ustası olduğunuzu nasıl unutabilirim, öyle değil mi?
Yenge, yalan söyleyerek kimi koruyorsun sen? Neden birileri yüzünden kargaşa yaratıyorsun ki?
Asıl kargaşa şimdi yaratılacak Mayank. İlişkimiz sahte de olsa benim ilk karımdın. Sensiz nasıl yeniden evlenebilirim ki ben? Bu yüzden düğünümde dans etmek zorundasın. Bunun için biraz vaktini alamaz mıyım? Yoksa Bay Kapoor'la sarayına dönmek için acelen mi var?
Seni gerçekten incittim. Bu yüzden de küçük mutluluklar verebilirim sana. Tamam, düğününde dans edeceğim. O kadar iyi dans edeceğim ki gelin bile beni kıskanacak.
Bay Kapoor, eşiniz bana bir hediye veriyor. Umarım bir sakıncası yoktur. Anlaştık. Bugünden itibaren Bay Kapoor özel misafirimiz. Bayan Kapoor da ona eşlik edecek. Misafir odasını hazırlayın. Balayı suiti gibi olsun. Ha bu arada ikiniz beraber harika görünüyorsunuz. Ha bir de o seçtiğiniz isimler de çok güzel isimler.
Pooja. Pooja.
Gerçekten çok özür dilerim baba. Naren'i bir kez daha incittim baksana. Özür dilerim.
Neden özür diliyorsun kızım? Ben biliyorum. Naren'i korumak için her şeye katlanabileceğini çok iyi biliyorum. Ama Pooja, gerçeği söyle. Bunu neden yaptın kızım? Naren'le düğünden bir gün önce seni buna zorlayan neydi? Seni böyle bir adım atmaya iten şey neydi kızım? Pooja, seni neyin rahatsız ettiğini söylemeyecek misin?
Baba, dün gece Bay Kapoor'dan bir telefon aldım.
Eminim bu video sayesinde ne olacağını biliyorsundur.
Bay Naren Vyas hepimizi buna zorladı. Ve bunu yaparken o kadar sarhoştu ki. Sadece benim değil, Naren Vyas başka pek çok kadının hayatını da yerle bir etti aslında.
İsterseniz babalık testi de yapabilirsiniz elbette. Karnımdaki çocuk Naren Vyas'ın.